Emekliye resmen yılbaşı piyangosu vurdu. Emekli maaşı yedi bin beş yüz eksi sekiz bin ila dokuz bin iki yüz T L olan emeklilere Cuma sabahı on bir bin sekiz yüz T L'lik ek ödeme desteği verilecek.
Yılbaşı piyangosu emekliye vurdu. yedi bin beş yüz eksi
sekiz bin ila dokuz bin iki yüz T L maaş alanlara Cuma sabahı on bir bin sekiz yüz T L ödeme, Aralık ayının bitmesine kısa bir süre kaldı. Emekliler Ocak iki bin yirmi dört maaş zammı için geri sayıma başlarken bir yandan da ek ödeme kampanyaları hızla devam ediyor.
S S K Bağkur memur emeklisi ve E Y T emeklisine
bankalar tarafından sağlanan binlerce liralık promosyon fırsatları var. Aralık ayı emekli promosyonu kampanyaları zamlı olarak hesaplara yatacak. Ocak ayında emekli maaşlarına gelecek zammı göz önünde bulunduran bankalar yüksek promosyon teklifleri ile emekliyi cezbetmeye çalışıyor.
Peki Aralık
ayında en yüksek promosyon veren banka hangisi? Türkiye'deki milyonlarca emekli vatandaş Ocak iki bin yirmi dört emekli zammı için artık geri sayıma geçmiş durumda. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan enflasyon rakamları doğrultusunda emekli maaş zammı ile ilgili ipuçları da geliyor. Bir yandan milyonlarca emekli heyecanla yılbaşı zamlarını beklerken bir yandan da emekliye promosyon fırsatları artarak devam ediyor. Emekliler için bomba bir sürpriz az önce geldi.
yedi bin beş yüz eksi
sekiz bin ila dokuz bin iki yüz T L maaş alanlara Cuma sabahı I B A N üzerinden ek ödeme yapılacak. Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş tek bir başvuru ile ek ödeme fırsatından yararlanacak. Emeklilere özel yeni promosyon. on beş milyondan fazla emekli vatandaş bankaların Aralık ayı emekli promosyonu kampanyalarına odaklanmış durumda. Birçok banka yılbaşı zamları öncesi emeklileri cezbetmek ve maaş müşterisi yapmak amacıyla kolları sıvadı. Bankaların emekli promosyon teklifleri giderek artıyor. Yeni promosyon kampanyalarına göre emekliye verilecek ödemeler on bir bin sekiz yüz T L'den başlıyor. Hem nakit promosyon hem de ek kampanyalarla birlikte emekliler için rekor teklifler hazırlayan bankalar son başvuru tarihini ise otuz bir Aralık iki bin yirmi üç olarak belirledi. Tüm bankalarda yüksek promosyon teklifleri var. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank gibi kamu bankalarının emekli promosyonu teklifleri özel bankalara oranla bir miktar düşük kalıyor. Ancak kamu bankaları da emekliler için cazip kredi fırsatları sunuyor.
elli bin T L'ye kadar
düşük faizli kredi veren kamu bankaları aynı zamanda beş bin T L'ye kadar da promosyon desteğini koşulsuz şartsız sağlıyor. Yapı Kredi Bankası, Q N B Finansbank, Garanti B B V A, N G Türkiye, İş Bankası, Akbank, DenizBank, Şekerbank gibi özel bankalar ise emekliye çok daha yüksek ve cazip promosyon tekliflerinde bulunuyor.
Bu bankaların
Aralık ayı için güncel emekli promosyonu ücretleri yedi bin beş yüz T L'den başlıyor ve on beş bin T L'ye kadar yükseliyor. Bankaların resmi internet sitelerini ziyaret ederek güncel promosyon miktarları hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz.